Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina ve nebiyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, Mumtehine, Mumtehine Suresi. Tabii bu Arapça okunurken Mumtehine diye okunuyor da e, Türkçe'de Mümtehine diye söylüyoruz. E, Mumtehine Suresi dokuzuncu ayetten devam ediyor. E, İnneme, inneme ikisi beraber ancak anlamında ya da sadece gibi çevirmek mümkün. Yenhe yasaklamak ya da alıkoymak şeklinde yenhe kumullahu. Yani kum, şuradaki kum siz anlamında. Normalde kum ancak şurada gördüğünüz gibi kumu gibi okunuyor. Kumullahu, ancak Allah sizi alıkoyuyor. Bu yenheden sonra an kullanıyorduk arkadaşlar. An, danden anlamında. Ellezine yine an en anlamında. Gatel, gatelu yani gatelu. Gatelu savaşmak. Kum sizinle savaşan. Tabii size karşı savaşan diye çevirmek daha doğrudur. Peki ne konuda savaşıyorlar? Bu da fi. Fi'nin dade anlamı var, bir de hakkında anlamı var. Fi dini, din konusunda, din hakkında sizinle savaşanlara karşı Allah dostluk kurmanızı, onlarla muhabbet kurmanızı yasaklıyor. Yoksa herhangi bir e, inanmayan bir insana karşı düşmanlık değil ki kaldı ki onu da ne yapmak lazım? İslam'a davet etmek lazım. Müslümanın şöyle bir özelliği söz konusu. Müslüman kendisiyle kolay konuşulabilen, kolay iletişim kurulabilen biri olmalıdır. Yani çünkü onun Allah'ı anlatmak gibi bir sorumluluğu. E, dolayısıyla insanlara da bu konuda mümkün olduğunca şeffaf olup dini de anlatabilmeli. Ama kime? Burada bahsedilen din konusunda savaşanlara değil. Ve ehracukum, ehracu çıkarmak anlamında, kum sizi çıkaran, min dandan demek. Ardındaki ismi iyiliği yapıyor şu şekilde. Min diyari, diyar yurt, memleket, ev diye çevriliyor bu. Diyarikum yurtlarınızdan çıkaran ve zaheru, zaheru ise desteklemek anlamında, yardım etmek. Ale, neye yardım etmişler? İhracukum, yani sizin çıkarılmanıza. İhraç biliyorsunuz zaten ihraç etmek diye zaten Türkçe'de kullanılan bir kelime var. Orada ihraç daha çok ekonomi anlamında bir şeyin çıkartılması, ihraç edilmesi, yani malın satılması anlamında. Burada ise çıkarılmak, zorla çıkarmak. İhracıkum, sizin çıkarılmanıza yardım edenleri, en tevellevhum. Buradaki enin anlamı mak, mek ya da mayı meyi. Tevellev, dostluk kurmak. Tevellevhum, yani onlarla dostluk kurmanız konusunda Allah sizi yasaklıyor. Ve bunun ardından şöyle buyuruyor Rabbimiz. Men, yani her kim, an en, yani bu menin içerisinde biliyorsunuz her kim an en veyahut her kim sase şeklinde iki türlü çevriliyor. Ve men yetevellehum, her kim onları dost edinirse fe ulaike, bu menin karşısı fe ile devam ediyor. Ulaike, işte onlar humuz zalimun. İşte onlar zalimlerdir. Bakınız şu ulaike de onlar demek, hum da onlar demek. Bu işte onlar var ya onlar zalimlerin ta kendilerdir gibi çevirmek mümkün. Burada şurası mesela humu değil aslında. Bu humdur. Tabii şurası elle başladığı için ez-zalimun bu şekilde birleşiyor. Humuz zalimun oluyor. Evet. It is only, sadece, as regards, buradaki regard bakımından demektir. As regards those who fought against you. Yani şu those who'yu an en diye alıyorduk. Fought against, bu biliyorsunuz fight'ın ikinci hali fought. Fought against you. Yani şu against karşı demek. Against you. Size karşı savaşanlar bakımından. On account of religion. Yani din hususunda, on account of. Yani bu account tek başına hesap demektir. On account of dolayı diye çevrilebilir ikisi beraber. Yani dinden dolayı, biz Arapçadan çevirirken din hakkında diye çevirmiştik. Din hakkında, dinden dolayı sizinle savaşanlara diyor. And have driven you. Drive, biliyorsunuz drive'ın üçüncü hali. Drive, drove, driven şeklinde. Have driven you out of your homes. Sizi yurtlarınızdan çıkaran, evlerinizden çıkaran, and helped to drive you out. Ve çıkarılmanıza yardım eden, that Allah forbids, Allah'ın, that Allah forbids, Allah'ın yasakladığı şey. You to befriend them. Yani kendileriyle arkadaş olmanız için. Şuradaki befriend arkadaş olmak anlamında. Befriend them, yani onlarla arkadaş olmanızı yasaklıyor. And whosoever, her kim, will be befriend them, yani onlara will befriend them, onlarla arkadaş olursa, arkadaşlık kurarsa, then bu durumda, bakınız burada da whosoever, Then ile beraber kullanılıyor. Bu her zaman zorunlu değil. Ama Arapçada mesela men'in karşısında çoğunlukla F kullanılır. Then işte bu durumda such are, böylesi kimseler adı zalimun, zalim kimselerdir. Zalimi de şu şekilde tanımlıyor. Wrongdoers, yani yanlış yapanlar. Yanlış yapan kimseler. Those yine who, un and disobey Allah, yani Allah'a itaatsizlik eden kimseler. Bu ayet-i kerimeye gelince ye eyyühe, ye eyyühe ikisi beraber bir sesleniş, bir nida, yani ey anlamına gelen bir ifade. Ellezine an en, ey emenu ile beraber ey iman edenler. İze dığında deyinde ceekum size gelince. Bakınız burası kum ancak ardı elle devam edince hep bunu görüyorsunuz. Dolayısıyla şu kelime kumu değildir, kumdur. Siz anlamına geliyor ve bir nesne zamiridir. İze ceekum size gelirse el mu'minatu mümin kadınlar size gelirse muhaciratin yani göç ederek gelirlerse onlara karşı ne yapacağız? İze'nin karşısı arkadaşlar F var. İmteni ne diyor? İmtehinu. İmtehinu imtihan edin. Kimi? Hunne. Onları imtihan edin. Burada hunne bayanlar için hunne, erkekler için hum, bayanlar için hunne. Onlar anlamında. Ne diyordu? Femtehinu, evet. Femtehinuhunne. Yani onları imtihan edin. Allahu Allah e'lemu bilir. Ve e'lemu ifadesi şu bi ile beraber kullanılıyor. En iyi bilen bi imanihin, onların imanlarını Allah en iyi şekilde bilen. Ve yine artık in alimtum, normalde alimtum siz bilirsiniz. Geçmiş zamanda alimtum dediğinizde yani bir fiil tumla bitiyorsa siz dınız anlamında, yani siz idiniz. Alimtum bildiniz demek ama in olunca bilirseniz, in alimtum neyi bilirseniz, şurası o zaman şu mu uzatması oluyor. Alimtumu hunne, yani onları bilirseniz müminatin, müminler, mümin kimseler olduklarını bilirseniz, bundan emin olursanız diye çevirmek belki mümkün olur. F yine bakınız inin devamı F ile. La terci'u onları döndürmeyin. Hunne ilel kuffar. Onları kafirlere döndürmeyin. Şu ilenin kattığı anlam A E anlamıdır. Ardındaki ismin son harekesini şu şekilde iyi yapıyor. Yani ismin hali dediğimiz Türkçedeki kullanımın bir şekli, yani e hali ile ile yapılıyor. Evet, lehunne onlar, şurası lehunne ifadesi normalde yok gibi.
Lehunne hillun lehum. Yani onlar onlar için helal değildir. Ve lehum, yine bu defa onlar. Bakınız şurada bayanlar hillun lehum. Bayan, Müslüman bayanlar kafir erkeklere helal değildir. Ve lehum, onlar da yehillune, helal olmazlar. Lehunne. Yine bakınız hum erkekler, şurada ise hunne bayanlara, o kafir erkekler Müslüman bayanlara da helal olmaz diye buyuruyor Rabbim. Evet. Ve etuhum, onlara verin. Neyi verin? Me, şeyi verin diyor. Ee, Me enfeku, yani infak ettiğiniz, harcadığınız şey, onların harcadığı şeyleri verin diyor. Ve etehum, etuhum, burası etu, siz verin. Hum, onlara me enfeku, harcadıkları şeyi, onların harcadıkları şeyi verin. Ve la cunahe, günah yoktur. Şu cunahe zaten günah, vebal gibi anlamlı olan bir ifade. Günah yoktur. Aleykum, sizin üzerinize. Bakınız ale üzerine demek, kum siz anlamında. Aleykum, hani selamünaleyküm derken selam sizin üzerinize olsun anlamında. Ale üzerine, kum sizin üzerinize. En tenkihu hunne, tenkihu nikahlamak demektir. Bakınız bu da nekaha kelimesinin emir hali. Yani tenkihu hunne, onlar nikahlamanız da size bir günah yoktur. İze dığından deyinde eteytum. Normalde şurası eteytum, yani siz verdiğinizde eteytumuhunne, onlara ucurahun. Ucurahun ücret kelimesi de buradan geliyor. Ucurahunne, yani ücretlerini, bedellerini vermeniz durumunda bu bedelde mehir konusu, yani evlilikte bayanı güvenceye alan belirli bir miktar para vardır. Bu o bayanın hakkıdır. Aslında evliliğin başında da bunun yapılması lazım. Yani sizler de aklınıza bulunsun. İnşallah Rabbim salih hanımlar nasip eder size. Ee, ve şöyle söyleyelim. Yine aynı şekilde bizi dinleyen bayanlar için de inşallah salih eşleri olur. Onlar da söyleyelim. Burada bayanların bir mehir hakkı vardır. Genel anlamda nedir? O bayanı korumaya almak için ve bunun bedeli de o yılın şartlarına göre belirlenmiştir. Yani e, bir Müslümanın İslami bir evlilik yapmasında eşini, evleneceği kişiyi güvenceye alması açısından ya da ona bir bedel ödeme, ödemesi gerekiyor. Yani bu başlık parası falan değildir. Onunla karıştırmamak lazım. Evet, vele tumsiku vele tumsiku tutmayın bi'isemil kevafiri, yani eş olarak tutma, tutmayın diyor. Kafirlerin Kafirlerin bayanlarını eş olarak tutmayın. Ves'elu isteyin. Me şey demektir. Me enfaktum harcadığınız şeyleri isteyin. Bakınız şurası enfaktum deyince şurada gördüğünüz gibi tum siz anlamında. Şurada ise enfaku ifadesi onlar harcadılar demektir. Yani onlar şu şekilde bitiyor. Yani son kelimenin vav uzatması ve elifle bitiyor. Siz derken de enfaktum. Mesela biz derken enfakne şeklinde sonu ne ile bitiyor. Bu da zaman zaman buna değineceğiz zaten. Sadece kelimenin sonunda değişiklik yaparak geçmiş zaman yapılabiliyor. Me enfaktum onlara e, harcadığınız şeyleri isteyin. Vel yes'elu yine istesinler. Ma enfaku onlar da harcadıkları şeyi, infak ettikleri şeyi istesinler. Bakınız şurası e, normalde yes'elu olacakken liyes'elu burası sanki e, sadece cezimliymiş gibi yani vel gibi okunuyor. Yani bu vav'dan dolayı bu şekilde oluyor. Normalde liyes'elu yani onlar istesin. Ma enfaku neyi? Harcadıkları şeyi istesinler. Evet, zelikum bu hükmullah yani bu Allah'ın hükmüdür. Yehkumu hükmeder beynekum sizin aranızda hükmeder. Vallahu Allah alimun alim bilen hakim hakimdir diyor. Bu alimun ve hakimun ifadesini hakkıyla bilen ve hakkıyla hükmedendir diye çevrildiğinde görebilirsiniz. O you believe, O you who believe, ey iman edenler, when believing women, yani believing women derken inanan kadınlar, come to you, size geldiğinde, as immigrants, yani göç eden kimseler olarak geldiğinde, examine them. Bu examine anlamsal olarak muayene etmek anlamında ancak imtihan etmek, yani onları sınava tabi tutun. Allah knows, Allah bilir best as to their faith. Yani Allah onların imanlarını, imanlarına dair bu as to'nun anlamı ile ilgili hakkında gibi anlam var. Dair anlam var. Allah onların imanlarını en iyi bilir. Then daha sonra if you ascertain yani siz diyor eminseniz that they are true believers. Onların gerçek iman eden kimse olduğundan eminseniz send them yollayın. Ama şuradan not olunca o zaman yollamayın olacak. Don't send them yollamayın back to the disbelievers. Onları neye yollamayın?
e, kafirlere yollamayın. Evet, they are not lawful. Onlar onlar için, yani burada bayanları kastediyor. They are not lawful wives. Yani onlar için helal, lawful ifadesi kanuni demektir. Peki bu kanun Allah'ın kanunu boyutuyla değerlendiriliyor arkadaşlar. Türkçe'ye çevirirken haram diye çeviriyoruz. Yani they are not lawful wives. Onlar için helal değildir. Yani lawful helal, not lawful olunca haram oluyor. Bu onlar için haramdır ya da helal değildir diye çevirmek de mümkün. Evet, for the disbelievers, inkar edenler için, no are the disbelievers, ne de diyor? İnkar edenler lawful. Yani o inkar eden kafirler lawful husbands, yani e, anlam olarak yine helal denilmişti. Helal kocalar değildir for them. But give them, onlara verin, the disbelievers, inkar edenlere, that amount of money, yani bir miktar para, which they have spent, harcadıkları, buradaki harcadıkları derken şurası normalde that which, yani şey anlamında çevrilmişti. Ancak araya parantez girince amount of money which they have spent, harcadıkları parayı verin. As their mehir, yani mehir olarak verin diyor. To them, kendilerine verin. And there will be no sin, günah olmayacak, on you, sizin üzerinde, to marry them, onlarla evlenme konusunda size günah olmayacak. If you have paid, peki bunun şartı ne? If you have paid their mehr to them, yani o mehirlerini onlara verirseniz onlarla evlenmenize bir sakınca yok. Likewise, aynı şekilde hold not. Burası don't hold olacakken hold not kullanılıyor günlük Kur'an dilinde. Normalde don't hold. The disbelieving, inkar edenleri, inkar eden women, yani inkar eden kadınları as wives, eş olarak tutmayın diyor. İnkar ediyorsa, yani bir kadın inkar ediyorsa eşiniz olarak tutmayın diyor. And ask for, isteyin, the return of, return dönüşü, geri isteyin diyor. Neyi? That which. Bu iki that which'in yerine what kullanılabilir arkadaşlar. You have spent, yani harcadığınız şeyi geri isteyin as mehir, yani mehir olarak harcadığınız şeyi geri isteyin. And let them. Burada let them ask ifadesi normalde onlara izin verin ama bu ifadeyi onlar istesinler şeklinde çevirmek daha doğru. Let them, yani the disbelievers, inkar edenlere ask, ask back, geri istemelerini, neyi? For, tekrar dediğimiz gibi that which yerine what kullanılabilir. For what they have spent. Yani Yine anlam olarak harcadıkları şeyi onlar da istesinler. Evet. That is the judgment, judgment of Allah. Bu diyor Allah'ın hükmüdür. He judges, hüküm verir, between you, sizin aranızda hüküm verir. And Allah is all knowing. Allah her şeyi bilendir. Knowing. And şurada all wise ve her işi hikmetli olandır. Hikmet sahibidir. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahül azim.